Herkese merhabalar arkadaşlar. Düzce Gümüşova Çatalbaş Av Bayi'nden selamlar. Bu akşamki e, sizlere tanıtacak olduğumuz tüfekler havalı tüfekler, havalı P C P tüfekler diye geçiyor. E, havalı grubunda biliyorsunuz Hatsan'la oldukça iyi ve başarılı bir şekilde çalışıyoruz. E, Hatsan'da sadece Türkiye'de değil dünya çapında namını yaptığı kalitesini e, ve özelliklerini belli etti. E, üst düzey P C P havalı tüfekler üretti, üretmeye devam ediyor. Bu akşam hatta piyasaya daha yeni çıkan modelinden bir tanesini de sizlere göstereceğim. Çok zarif bir model. Daha öncesinde e, şu Hercules altı yüz altmış altı modeliyle başlamak istiyorum. Bu altı otuz beş, yani şu pellet atıyor. altı otuz beş pellet atan P C P havalı tüfek. Bu biraz e, ilk çıkan modellerden olduğu için P C P'lerin içerisinde Hercules'e P C P tüfeklerin dedesi diyebiliriz, yani babası diyebiliriz. Çünkü üst düzey güçlü e, ve performans atışları var. Çift tüplü, iki tüpü de e, çelik tüp olarak geçiyor. üç yüz bar hava, burada altta e, hava saati var. üç yüz bar hava ile çalışıyor. E, şu şekilde bolt action. Yani atış yaptınız. Yandan tekrardan kurmanız gerekiyor ikinci atışı için. Bu şekilde. E, bunların şimdi çoğu yerde dolumunun nasıl yapılacağını bilmiyorlar. Bunlarla ilgili sizlere açık havada tüfekleri e, dolum videolarını da çekeceğiz, paylaşacağız. Ayrıyetten bizim size göndermiş olduğumuz üç litre ve yedi litre e, tüplerimiz oluyor. Bu tüplerin nereden doldurulacağını da bilmiyorlar. E, internette genelde yazıyor, il merkezlerinde e, dolum e, merkezleri oluyor. Yani her ilin merkezinde bir yerde dolum yerleri oluyor. Kesinlikle oksijen veya kompresörden hava basmayın. Çünkü ciddi yaralanmalara sebebiyet verebilir. Bu ürünleri alacak olan kişiler on sekiz yaşını doldurmuş olması yeterli. Herhangi bir e, yivsiz av tüfeği alır gibi mevzuatı yok. Bayiye gidiyorsunuz veya bizleri arıyorsunuz. Kimlik bilgileriyle e, bu ürünleri satın alabilirsiniz. Model seçiminde kararsız kaldıysanız bizleri arayın. Biz sizlere gereken desteği veririz. Ee, az önce tan göstermiş olduğum, az önce göstermiş olduğum Hercules altı yüz altmış altı modeli. Bu da Hercules'in kompakt modeli, Hercules Blue diye geçiyor. İkisi de altı otuz beş e, pellet atıyor. Bolt Action diye geçiyor. Bir de bunların Şekilde yarı otomatik ve tam otomatik modelleri var. Bu model Hatsan Bilitis diye geçiyor. Tek tüplü ve karbon tüplü, e, bayağı hafif bir tüfek. Hatta şu şekilde birkaç atış göstereyim boşta size. Tüfeklerin hepsi boş, emniyette. Bu tam otomatikte. Şöyle yarı otomatik ve tam otomatik diye e, çalışıyor. Şöyle yakından da gösterelim. Hatsan Bilitis. Bu da Hercules'in Blue modeli. Hercules Blue altı yüz altmış altı ile sadece ağırlık farkı var. Özellikleri hemen hemen aynı. Karbon tüp var. Tek tüp ve karbon tüplü olduğu için Hercules'ten hemen hemen yarı yarıya hafif. Üzerinde on bir milim boydan boya ray var. İster dürbün takabilirsiniz, isterseniz katlanır nişangahlarıyla hedefe çalışabilirsiniz. Bu model de yine bolt action bir model. Şöyle yakından göstereyim. Hatsan Hercules Blue modeli. Şöyle altında yedek şarjör yerleri de mevcut. Çatalaya söküp de kullanabilirsiniz. Sökmeden de kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, Hatsan'ın yeni çıkartmış olduğu M dört tarzı P C P havalı tüfek. Ya bildiğiniz tabanca gibi, çok hafif ve yarı otomatik. Şöyle göstermek istiyorum sizlere.
Çok hafif bir tüfek. Yani ağırlığını çok merak ettim bunun ama bir tartacağım bunu. iki kilo var yok. iki bin altı yüz gram. Üzerindeki dürbünle beraber iki bin altı yüz gram, tek elle kullanabilirsiniz. Ee, gayet güzel. P C P havalı tüfek, bu model beş nokta beş diye biliyorum. Şöyle bakayım. Evet, beş nokta beş diye geçiyor. Yedek şarjörü altında. Şu şekilde. Ee, bu dipçiyi değiştirebiliyorsunuz. Şuradan. Buradan kısa uzun olarak da kullanabiliyorsunuz. Gayet güzel yapmışlar. Tebrik ediyorum Hatsan'a. Ucuna susturucu gibi ekstra aparatlar da bağlayabilirsiniz. Arkadaşlar bu tüfeklerle ava gidemezsiniz. Av yasak. Adı üzerinde P C P havalı nişan tüfeği diye geçiyor. Havalı tüfekle av yasak Türkiye'de. Ee, yani böyle bir durum var. Ve P C P tüfek e, normal kırmalı tüfeklerden çok çok fazla güçlü olduğu için e, bu durumda e, çok tedbirli atışlar yapmak gerekiyor. E, ciddi yaralanmalara sebebiyet verebilir e, bu durum. E, nedeni çünkü bunun içerisindeki sıkıştırılmış hava e, çok ciddi mesafelere atış yapmaya müsaade ediyor sizlere. Yani sistemi gerçekten güzel ama e, hoş ve güzel kullananlar için söylüyorum. Hatsan gerçekten bu işi yapmış. Yani havaların içerisinde ben Blitz'i seviyordum. E, Blitz'ten sonra da bu model diyebilirim Hatsan'ın. Evet arkadaşlar, yine bu da Hatsan'ın üst düzey bir tüfeği diyebilirim sizlere. Neden üst düzey? Adı üzerinde e, Hatsan Factor Sniper Long. Factor Sniper Long e, yaklaşık sekiz yüz bin metrelere atış yapanlar var. Videoları e, açık havada çekilmiş, internet üzerinde videoları var. Araştırıp bakabilirsiniz. Çok güçlü ve tam donanımlı bir atış tüfeği. P C P havalı tüfek. Hatsan Factor Sniper Long.
E, bu tüfek e, fiyat olarak da üst düzey, e, kalite olarak da üst düzey, menzil olarak da gerçekten üst düzey bir tüfek. E, çünkü regülatörle çalışıyor. Şurada çift saati var. üç yüz elli bar hava basabilirsiniz. E, çekiç ayarı şurada mevcut. Çekiç ayarı dedim. Tetik sertlik mesafesini siz kendiniz ayarlıyorsunuz. Ergonomik bir tabanca kabzesi yapmışlar. Hemen üzerinde tetiğin üst kısmında e, S F yani kapalı açık emniyet e, mandalı mevcut. Regülatörün ayarını buradan yapabilirsiniz. Örnek veriyorum, üç yüz elli bar hava bastınız bu P C P tüfeğe. üç yüz elli bar bastınız ama stabil olarak iki yüz barda atış yapmak istiyorsunuz. Şuradaki regülatör kısmından bunu ayarlayabilirsiniz. Ee, biz bu ürünleri genel olarak set şeklinde müşterilerimize sunuyoruz. İçerisinde üç litre veya yedi litre tüp, e, veriyoruz. İşte müşteri üç litre talep ederse üç litre, yedi litre talep ederse yedi litre olarak veriyoruz. Üzerinde dokuz çarpı elli dürbün, işte beş paket pelleti. E, videonun sonuna zaten setleri de koyacağız. Ortasına da koyacağız. Bütün hepsinin setini. Dürbünü, pelleti, çatal ayağı, tüpü full set şeklinde sizlere ulaşıyor. Ama e, bu model gerçekten Hatsan'ın yapmış olduğu, tabii yurt dışına yaptığı daha başka modeller de var. Onlardan bahsetmiyorum bile sizlere. Çünkü e, biz kullanamadığımız ürünü niye bahsedelim? E, Türkiye'de yasal olarak e, izin alınmış bu model Factor Sniper Long. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu arada pellet derken sizlere video bitirme, videoyu bitirmeden önce e, şu <clears throat> kullanmış olduğumuz pelletlerden göstereceğim. Evet, bu Hatsan'ın pelleti. Şöyle içinde gösterelim sizlere. Bu şekilde. altı otuz beş altı otuz beş pellet.
Bu da yine altı otuz beş pellet ama bu paraşüt diye geçiyor. Bunu açamadık, biraz sıkı kapağı. Aynı altı otuz beş paraşüt pellet. Bu da beş nokta beş paraşüt. beş nokta beş paraşüt pellet. Yine bu da Hatsan'ın metal kutuyla geliyor. Arkadaşlar, e, dilimiz döndüğünce sizlere anlatmaya çalıştık. P C P tüfekleri. Bunlar da Yivsiz Av tüfeği gibi e, ruhsat mevzuatı olmadığı için e, bunları birçoğu atıcı, e, atış sever, e, hedef sever dostlarımız tercih ediyor. E, model seçiminde kararsız kaldıysanız bizleri arayın. Biz sizlere detaylı bir şekilde yardımcı oluruz. E, kanalımız beş bin aboneyi buldu. Bu video yayınlandığı zaman mu- muhtemelen e, beş bin aboneye geçmiş olacak. E, sizlerin desteğiyle yavaş yavaş ilerliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Saygılar, sevgiler, selamlar Gümüşova'dan.